HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan'ın ucuz konut projesi nihayet karşılık buldu. Proje Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilecek.
HÜDA PAR halkın sıkıntılarını giderecek projeleri gündeme getirmeye devam ediyor. Halkın sorunlarını gündeme taşıyarak özgün çözüm önerilerinde bulunan HÜDA PAR, bu vesileyle birçok sorunun çözümüne katkı sunuyor. HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, ekonomik kriz nedeniyle ev alamayan vatandaşların konut sıkıntısını çözmek amacıyla ucuz konut projesinin hayata geçirilmesi önerisinde bulunmuştu.
Şanlıurfa'daki konut fiyatlarını aşağı çekmek için, kira fiyatlarını aşağı çekmek için, makul fiyatlara çekebilmek için biz hazine arazilerin üzerine belediye olarak gelin konut yapalım. Arazi hazine arazisidir, dolayısıyla para vermeyeceğiz. Arsa maliyeti olmayınca otomatikmen %50 maliyet düşüyor.
Maliyeti düşüyor.
Çünkü %50 arsadır. Düşecek. Konut yaptıktan sonra Meral Hanım, altını çize çize söylüyorum. Maliyeti neyse 1 lira dahi kar koymadan maliyetini halka satalım.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül düzenlemiş olduğu basın açıklamasında ucuz konut projesiyle ilgili açıklamada bulundu.
Buna Urfa'nın ihtiyacı vardı. Uzun süredir Urfalı hemşerilerimle görüştüğüm zaman konut ihtiyacının çok önemli safhaya geldiğini gördük. 6 katlı binalar olacak ve %60 yeşil alana yer ayırdık. 120 dönümde üniversiteye yer ayırdık. Evet, burada 2+1, 3+1 gibi ucuz konutlar oluşturacağız.
Projelerinin hayata geçirilmesini yerinde bulan HÜDA PAR Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, Beyazgül'ün ucuz konut projesiyle ilgili açıklama yaptı.
Hem Türkiye'de hem de Şanlıurfa'da halk çok ciddi mağduriyetler yaşıyor. Artık ev kiralamak ve ev almak bir hayal olmuş. Siyaset halka hizmet etme sanatıdır. Bir hizmet sanatıdır. Dedik ki Şanlıurfa'da Büyükşehir Belediyesi ve bütün ilçe belediyeleri hazine arazilerinin üzerine konut yapsınlar. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül bir açıklama yaptı. Dedi ki biz 2500 konut yapacağız diye. Ben buradan kendisine teşekkür ediyorum. Güzel bir hamle. Evet, yapılması gereken şey bu. Fakat beraberinde ben şunu da söylemek istiyorum. 2500 yetmez ama güzel bir şey diyorum. Şanlıurfa halkı için proje üretmeye devam edeceğiz.